Güney Kıbrıs Rum yönetiminde tansiyonu yükselten bir gelişme yaşandı. İsrail yapımı hava savunma sistemi Barak M X, Limasol Limanı'ndan alınarak adanın iç kesimlerine doğru taşındı. Görüntüler bölgede yaşayan bir vatandaş tarafından kaydedildi. Sosyal medyada yayılan videoda sistemin halktan gizlenerek ülkeye sokulduğu iddia edildi. Gelişme Rum kamuoyunda da yankı buldu. Gelişmeye ilk tepki Güney Kıbrıs Rum yönetimi ana muhalefetinden geldi. İsrail'in bölgede artan varlığına dikkat çeken muhalefet yetkilileri, İsrail Güney Kıbrıs'ı fiilen işgal ediyor şeklinde açıklamalarda bulundu. Daha önce de İsrail'in Güney Kıbrıs'a konuşlandırdığı askeri unsurlar özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye ile ilişkilerde kriz başlıkları arasında yer almıştı. İsrail'in Rum kesimine yönelik savunma hamlesi resmi olarak münhasır ekonomik bölgenin korunması gerekçesiyle yapıldı. Ancak uzmanlara göre skandal hamle Doğu Akdeniz'de Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hedef alan daha büyük bir stratejinin parçası. İsrail iki bin on yedi ve iki bin yirmi dört yıllarında Güney Kıbrıs'ta imzaladığı askeri işbirliği anlaşmaları kapsamında bölgede askeri ve siber altyapısını güçlendirdi. Birim sekiz bin iki yüz adı verilen siber istihbarat biriminin iki bin yirmi beş başında faaliyete giren merkezinin Güney Kıbrıs Rum yönetimi topraklarında kurulduğu bildirildi. İsrail'in Güney Kıbrıs Rum yönetimine yerleştirdiği sistemin ardından bölgedeki güç dengeleri yeniden sorgulanmaya başlandı. Uzmanlar ve diplomatik kaynaklara göre Amerika, Yunanistan, İsrail ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi ekseninde kurulan işbirliği doğrudan Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni çevreleme planının bir parçası. Güney Kıbrıs Rum yönetimi lideri Nikos Christodoulidis, savunma sistemlerinin açıkça Türkiye'ye karşı konuşlandırıldığını açıklarken, İsrail'in askeri, ekonomik ve istihbarat altyapısıyla adaya tamamen yerleştiği iddia edildi.